Kiloyu unuttuk zaten. Gramla alıyoruz her şeyi.
Zam yapmak yasaklansın. Bu da sizin elinizde. Kimsenin size sözü geçmiyor. Halkın da geçmiyor artık. En azından yani siz vicdanen bir dur deyin ki zam yapmasınlar. Sayın Cumhurbaşkanı.
Merkez Bankası bitmiş. Her yere borcumuz var.
Pahalılık pahalılık aldı başını gidiyor anneciğim.
Asgari ücret net beş bin beş yüz T L oldu. Bugün de biliyorsunuz ki enflasyon rakamları açıklandı. ENAG bu rakamlara yüzde yüz yetmiş beş diyor. TÜİK ise yüzde yetmiş sekiz diyor. Sizce bu rakamlardan hangisi doğru?
Yüzde yüz yetmiş beş olan.
Ee, S S K ve Bağkur emeklilerine de bir zam yapıldı biliyorsunuz ki. Bu zam oranı yüzde kırk iki olarak belirlendi. Peki siz geçinebiliyor musunuz bu rakamlarla?
İmkansız. İmkansız. Geçinmenin imkanı yok. Kredi kartına yükleniyorsun. Kredi kartı borcu ödeme zamanı gelince de kıvranıyorsun. Yeterli değil. Bir gün bile dayanmıyor. Bu üzerine koydukları fark bir gün bile dayanmıyor.
Aldığınız maaş size yetmiyor yani.
Yetmiyor. Yetmiyor maalesef. Maalesef. Yani bu A K P olduğu müddetçe bize hiçbir şey yok, faydası yok. Ama yandaş olursan köşesi. Bu bir gerçek. En çok A K P'nin gitmesini istiyorum.
Hepsi de doğru. Bildiğim bir tek şey varsa e, her şey çok şeyde pahalandığı için bunu kurtarmaya çalışıyorlar. Aslında bu halk eylem yapsa, pahalı olan hiçbir şey almasa bunlar aşağı iner. Bu hükümet de mecburen kalkıyor adamı elinden geldiği kadar üstüne bir şeyler koymaya çalışıyor ki vatandaşı kurtarmak için. Yani bu geleceğe pek gözükmüyor, iyi gözükmüyor ama eğer önüne engeller falan konmasa farklı muhalefetlerden falan Türkiye en iyisi olacak. İnanın bugün dikkat edin, Yunanistan tamamen ekonomisi çöktü. Ki bugün iflaslar başladı. Başka ülkeler de bunları takip ediyor. Kimse yurt dışına bakmıyor. Yani şu Ukrayna savaşı bizi çok mağdur durumda ettiği için bunlarda çareler alınıyor. Yani işte tahılımız pahalanıyor, şu pahalanıyor, bu pahalanıyor derken belli bir yere geldik. İnşallah hayırlısı olsun. Hepsi o pahalı benzini mazotu kullanıyor. Marketlerde hiç kimse aşağı düşmüyor. Hele bir de şu gidin kanyona şuraya buraya, oradaki restoranlar hepsi halen kalabalık. Millet bir milyar, iki milyar, üç milyar yemek yiyor. O zaman kimse şikayet etmemeli.
Peki siz geçinebiliyor musunuz?
İnanın ben emekli maaşıyla geçinmeye çalışıyorum. Bir tek de kiram var. Fakat ayağımı yorganımı göre uzatıyorum. Şikayetim yok. Ha, arabam eksik. Yani memurlara bakarsanız yetmez. Yani altta kalıyor. Fakat buna da şükür. Yani geçinmeye çalışıyoruz işte. Yani başka ülkelere göre baktığınız zaman ne diyorum, şu anda en iyi durumdayız aslında. Yani kimse dışarıda kıyaslamıyor. Almanya şuraya böyle kıyaslamıyor. Ha, Almanya'nın parası burada kıymetli olduğu için Almancılar burada Adamın fingir diyor, ne bileyim Araplar için bir bulunmaz nimet parası. Ama biz kendi ülkemize gitsek orada biz aç kalırız.
Ben yüzde yetmiş sekiz daha fazlası diye inanıyorum kesinlikle. Çünkü yaşıyoruz. Ee, yani hani alışverişte bunu kesinlikle çok fazla hissediyorum. Bir bayan olarak evin özellikle gıdada inanılmaz çok e, felaket yani fiyatlar gerçekten inanılmaz şekilde, kesinlikle bugün aldığımızı üç gün sonra asla alamıyoruz. Aldığımız fiyat asla üç gün sonra değişmiş oluyor yani. Aynı şey aynı miktarda, aynı kiloda, gramajda, artık kiloyu unuttuk zaten. Gramla alıyoruz her şeyi. O şekilde yani.
Peki geçinebiliyor musunuz?
Kesinlikle hayır ve bunu yani herkes böyle düşünüyor. Çevremde tanıdıklarım, arkadaşlarım, herkes aynı şekilde artık günlük e, kendi oturma ortamlarımızda dahi bunlar konuşuluyor gerçekten yani. Çok yazık.
Yüksek olanı doğru.
Yani ENAG.
Gerçek bu. Yani
Peki siz geçinebiliyor musunuz?
yok. Gerçekten öyle ama. Yani neden derseniz şimdi mesela e, iş değişikliği nedeniyle benim maaşım düştü. Yani normalde ben iki yıl öncesinde yedi bin lira maaşım vardı. Şu anda beş bin lira alıyorum ve, ve şu anda almış olduğum açıklanan asgari ücretin altında. Yani bir ailenin çoluğun çocuğunu alıp da herhangi bir e, lokantaya da ne bileyim bir yere gidemiyoruz maalesef böyle. Vallahi çok kötü. Hiç iyiye giden bir yönü yok. Zam yapılacağı yerde yapılmasın ama zam yapmak yasaklansın. Bu da sizin elinizde. Kimsenin size sözü geçmiyor. Halkın da geçmiyor artık. En azından yani siz vicdanen bir dur deyin ki zam yapmasınlar. Sayın Cumhurbaşkanı. Duydun mu?
Bence kesinlikle ikisi de yanlış. Çünkü asgari ücret beş bin beş yüz olduğu bir yerde şu anki ülkenin durumunu da herkes gördüğünü düşünüyorum. Açıkçası verilen rakamların böyle yanlış olması eee, yöneten kişiler tarafından belirlendiğini düşünüyorum. Çünkü her şey şu anda bir yalan içinde olduğunu düşünüyorum. Yani ya TÜİK ya da herhangi bir yerin açıklamasını doğru bulmuyorum. Bence yüzde iki yüzün üstünde bile vardır diye düşünüyorum.
Peki Türk halkı geçinebiliyor mu bu rakamlarla?
Kesinlikle geçinemiyor. Çünkü şu anda beş bin beş yüz olan asgari ücret net bir şekilde belirlendi ama bir insan minimum şu anda dört bin liradan kiradan başlıyor. O da en düşük yerler, iki artı bir yerler falan. Kiranın böyle olduğu bir yerde tabii ki evde doğalgaz var, elektrik var, su faturası, her şey var ve insanlar yemek yiyor. Ben mesela şu an bir Yemek yemeye gitsem minimum elli liradan başlıyor. O da en düşük fiyatları. Şimdi totalde baktığımız zaman bir insan aylık olaraktan yedi bin beş yüzün de üstünde bir fiyat alması gerekiyor ki geçimini sağlayabilsin. Kesinlikle böyle düşük bir asgari ücretin olmasını doğru bulmuyorum.
E, TÜİK'in e, yaptığı açıklamalar zaten tatmin etmiyor, etmiyor. Hiçbir şekilde tatmin etmiyor. Bu gelen zamların e, zerresi bile değil. İnsanlar zaten bunun farkında, toplum bilinçleniyor. Yeni nesil özellikle araştırmacı olduğu için araştırıp e, bunun tatmin olup olmadığını, bunu kendine göre zaten çıkarabiliyor. Örneğin e, bir yağ fiyatı, gelen zamların kaçta kaçı? Örneğin e, mazot, her gün zam geliyor. E, iki lira indiriliyor, beş lira bindiriliyor. Çocuk masalı gibi oldu. Yani bir çocuk masalını anlatırsınız ya. Ne olduğu belirsiz bir masaldan, masaldan ibaret hikaye, hikaye gibi oldu bu bizim yaşantımız. Peki insan hayatı bir e, baktığınız zaman yaşantısal tarzda hiçbir hikayeye benzer bir yanı var mı? Hayır. Tamamen gerçek yaşamamız lazım. Ve sorgulamamız lazım. Yeni nesil kendini geliştirmesi lazım. Geliştirmediği sürece köreltilmeye mahkumdur. Eski ağalık sistemine dönüştük şimdi. Bir ağa, ağalık sistemiyle yönetiliyormuşuz gibi. Peki e, marabalar kendini yetiştirmediği sürece ağa devamlı gümbür gürüm gelmez mi? Ezmez mi? Padişahlık sistemi de böyle bir şey. Yanıltıyoruz. Birbirimizi e, yalan, yanlış şeylerle kandırıyoruz. Kandırmaca nereye kadar? Güneş elbet bir gün doğacak ama bu bilinçlenmemizle.
Başkanın açıkladığı doğrudur.
Peki siz geçinebiliyor musunuz?
Hamdolsun Allah'ıma.
Ee, biliyorsunuz
O geçinemeyenler, o ağlayanlar, çok parası olanlar.
S S K ve Bağkur emeklilerine de bir zam yapıldı.
Var, evet.
Ee, bu oran yeterli mi sizce? yüzde yüz kırk iki oranı.
Ülkemizin şeyine göre yeterli.
Yeterli.
Ülkemizin şeyine göre yeterli. Çünkü biz fazla şükretmezsek çoğu bulamak. Bizim insanlarımız çoğu bir daha çok istiyor yani. Özgürlük. Bundan daha başka bir özgürlük olmaz. Biz, ben takip ediyorum, dışarıyı da takip ediyorum. Bizim ülkemiz dışarıya karşı cennet. Ama şimdiki gençlik sıfır.
Ya TÜİK de yalan konuşuyor. Yani halk doğrusu gerçek meydanda. Mesela her gün sigaraya sabah kalkıyoruz iki bin lira koymuş. Her gün petrola koymuş üç lira. İndirirken de elli kuruş indiriyor. Böyle bir şey mi var ya? Şeker kilosu üç buçuk milyondu. Şimdi yirmi altı bin beş yüz lira üç ay içinde. Doğru mu yanlış mı? Emekliye vermiş bir milyon. Ya kendisine kırk bir milyon vermiş.
Yani vatandaş bunu görmüyor. Nereye kadar yiyecek?
Vallahi şimdi e, baktığınız zaman Türkiye'nin gidişatına bir enflasyon var. Hem de büyük bir enflasyon var. Halkın alım gücü gitgide çökmüş durumda. Yani enflasyonu verdiğin zaman zaten ülke yönetiminde her şey bitmiş vaziyette. Para yok, pul yok, Merkez Bankası bitmiş, her yere borcumuz var. Halkın geçim düzeyi düşmüş vaziyette. Çok feci bir şekilde. İnsanlar birer ikişer almaya başladılar. İnsanlar elindeki parayı değersiz hale getirmekten değerli hale getirmeye çalışıyorlar. Durmadan stok yapıyorlar evlerinde. Bugün ben altı liraya aldığım bir mamulü yarın yedi liraya alacağım diye onu alıyor, evin köşesine koyuyor, stok yapıyor. Öbür yönüne baktığın zaman hükümet yetkilileri zannediyorlar ki tüketim var. Tüketim nasıl var? Stokla var. Stok olmamış olsa bütün üretimde olduğu gibi elinde kalıyor mamuller. Kaldığı zaman ne oluyor? İade ediliyor. Zamanı geliyor çünkü onların. Son tüketim tarihleri geliyor, şudur budur derken halkın gücü zaten bitmiş vaziyette. Yani Türkiye'nin gidişatına baktığın zaman acil bir değişime ihtiyaç var. Kalkıyor milletvekili diyor ki ben geçinemiyorum arkadaş diyor. Yarım kilo at elde. İki kilo domates yerine yarım kilo al. Ya böyle bir zihniyet olur mu? Bir milletvekili azsa halk ne yapsın?
Size sadece şu kadar bir şey söylemek istiyorum. Asgari ücret beş bin beş yüz olmuş diyorlar ya. Benim şu an kiramız bin sekiz yüz lira. Tamam mı? Bunun elektrik, suyu falan. Sabah kahvaltıya iki yüz liraya yakın para gidiyor. Evimiz kalabalık, tamam mı abla? Bayağı yani ailem var. Ee, yetmiyor yani, gerçekten yetmiyor. Türkiye ne yapacağımızı şaşırdık abla. Babam yani su satmaya gidiyor. Annem temizliğe gidiyor. Yani gel, bunu herkes söylüyor. İstanbul'da kim röportaj yapıyorsa herkes bunu kameraların karşısında söylüyor abla. Bu fiyatlar yetmiyor. Başka ülkelerle birbirimizi kıyasladığımız zaman ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Abla adamlar çok rahat geçiniyor. Almanya'daki Türkler geliyor burada röportaj yapıyorlar. Her şeyi anlatıyorlar. Yok diyor dükkan açtım diyor, yok diyor araba diyor aldım diyor, orada diyor çalıştım diyor. Telefonumu diyor aldım diyor, rahat rahat geçiniyorum diyor. Bizim niye ülkemiz ne eksim?
Evimi aldım diyor. Her şeyi yaptım diyor ama hani biz burada yani sefillik içindeyiz. İş bulamıyoruz. Anladın mı? Kolay kolay geçinemiyoruz. Hani şimdi olmuş sigara bile, bak ben sigara kullanan insanım. Şu an cebimdeki sigara tütün on iki liraya alıyorum. O da param olmadığı zaman Kur'an çarpsın gidiyorum babamdan alıyorum.
Millet açlıktan kırılıyor güzel kızım, bu ne ya? Konuş oğlum, anlatın derdinizi.
Konuşuyoruz abla, zaten anlatıyoruz.
Gençler tütün içmeye başladı, Allah korusun hasta olacaklar. Bu kadar pahalılık, pahalılık, pahalılık aldı başını gidiyor anneciğim.
Tütün yani benim için daha kötü bir şey. Tütün daha kötü.
Siz geçinebiliyor musunuz?
Demek istediğim şu, bizim ne eksiğimiz var abla yabancı ülkeden, anlıyor musun? Ya onlar Almanya'dan olsun, Amerika'dan, İngiltere'den olsun. Abla bu adam ne yapıyor Tayyip Erdoğan? Alıyor Suriyelileri, Afganları, onlara te- kimlik falan yaptırıyor. Sonra kendine oy toplayacak. Adamlar rahat rahat ya- yaşıyorlar abla burada. Allah Kur'an çarpsın, benim bir tane Suriyeli arkadaşım var. Adam cebine her gün iki yüz üç yüz lira parayla geliyor. Bizim cebimizde paramız yok. Adamın babasının dükkanı var Türkiye'de.